Merhabalar, Filiz'in Çeyiz Evi'ne hoş geldiniz. Bugün sizlerle farklı bir toka yapımını paylaşacağım. Umarım sizler de beğenerek kız çocuklarına örersiniz. Bunun için gerekli olan tokanız hangi renk elinizde varsa o renk ip kullanabilirsiniz. Benim siyah bir lastik tokam var. Siyah lif ipim var. İstediğiniz iplerle de örebilirsiniz. Ve böyle tahta boncuklarım var. İpime taktım. Bunun örmesini de sizlerle paylaşacağım en kısa haliyle. Daha önce kanalıma abone olmadıysanız kanalıma abone olup bildirim tuşunu da aktif hale getirmeyi unutmayın. Bu şekilde de bana destek olmuş olursunuz. Dedikten sonra lastiğimizi alıyoruz. Şu şekilde sık iğne yapıyorum. Böyle içinden geçerek, kameram biraz net değil. İkisi de siyah olduğu için biraz görmeniz zorlaşabilir sizin. Ama bu şekilde sıkı sıkı sık iğneler yaparak lastiğin üzerini kaplıyoruz. Şöyle yakından göstereyim. İkisi de siyah olduğu için kendini göstermiyor. Daha farklı bir lastik varsa elinizde onu da kullanabilirsiniz. Siyah kullanmamın sebebi başka iple kullandım. Şöyle toka açıldıkça aradaki lastiğin rengi görünüyor ve bu çirkin bir görüntüye sahip oluyor. O yüzden lastiğin renginde ip kullanmayı tercih ettim. Sizler de bu şekilde lastiğin renginde ip kullanırsanız hiçbir kötü bir görüntüye sebep olmamış olacaksınız. Sanırım tekniği anladınız. Lastiği kapatacak kadar böyle sıkı sıkı sık iğneler yaparak lastiğimizi kaplıyoruz. Dediğim gibi ikisi de siyah olduğu için kamera açısından biraz sizlerin görmesi net olmadı. Bu durumda da pek yapabileceğim bir şey olmuyor.
İstediğiniz bir örnek olursa bana Instagram'dan fotoğraf atarak da ulaşabilirsiniz. Instagram adresim filiz_ile_ceyiz. Oradan da aktifimdir. Bana her türlü sorularınızı iletebilirsiniz. Bunda sayı yok. Bir şey yok. Çok basit. Böyle 10 dakikada örebileceğiniz bir toka yapımı. Elinizdeki boncukların tahta olması gerekmiyor. Rengarenk hangi tür boncuk varsa onları kullanabilirsiniz. Farkındaysanız videoyu hiç kesmedim. Şu an 4 dakika oldu. Tabii ki hem konuşurken hem yaparken biraz daha zor oluyor. 5 dakikada yapabileceğiniz bir toka. Evet, ben tamamını bitirip geleyim. Sizler de bitirin. Boncuklu kısmını da beraber örelim. Evet, lastiğin üstünü kaplayacak kadar sık iğnelerle doldurdum ve ilk yaptığım sık iğnenin tepesine bu şekilde kaydırma yöntemiyle bağlantıyı sağladım. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane zincir çektim. Hemen boncuğumu alıyorum. 3 tane boncuk aldım. Büyük boncuk kullanırsanız tek boncuklu da yapabilirsiniz. Benim boncuklarım biraz küçük olduğu için siyah ipte de kendini güzel göstereceğini düşündüğümde bakın şöyle bir daha göstereyim. Boncuğu aldım. Zincir çektim. 10 tane zincir çekmiştim ve bir 10 tane zincir daha çekiyorum. Sizin görmeniz biraz zor olacak siyah kamera ışığından dolayı. Zincirin yanındaki hemen sık iğneye batarak sabitliyorum. 10 zincir çekiyorum.
Bu zincirleri isterseniz sayı olarak daha uzun isterseniz 12'de çekebilirsiniz. İdealdir 12 tane olması. Fazla uzun istemedim ben. 10 tane şu şekilde uzunluğu oluyor. Evet, 10 zincir çektikten sonra 3 tane boncuğumu alıp sabitliyorum. Tekrar 10 zincir çekiyorum. Ve hemen bir sonraki sık iğnenin tepesine sabitliyorum. 10 zincir çekiyorum. Boncuklarımı alıyorum. Tekrar 10 zincir. Bir sonraki sık iğnenin tepesine sabitleyip zincir çekmeye devam ediyorum. 10 zincir çektikten sonra boncuğumuzu alıyoruz. Evet, bu şekilde bütün sık iğnelerin tepesine 10 zincir çekerek üçer boncuk alarak örgümüze devam ediyoruz. Her zaman bir sonraki sık iğnenin tepesine sabitliyoruz. Tekniği anladınız sanırsam. Şu şekilde. Bakın böyle rengarenk. Siyah da çok güzel yakıştı. Bitireyim, geleyim. Son halinde hep beraber görelim. Evet. Son bir iki tane kaldı. Ben bir değişiklik yaptım. Onu da söylemek istiyorum. Şurada bütün sık iğnelere batmıştım. Görüntü şu şekil oluyor. Buradan sonrasına Birer tane boşluk bıraktım. Biraz daha seyrek durdu. Sanki bana daha seyrek olanı güzel geldi. Sizler de artık hangisi kafanıza yatarsa o şekilde devam edebilirsiniz. Yani yaptığım şu, bir sık yanındaki hemen sık iğneye batıyordum. Ona batmayıp birer tane atlayarak devam ettim. Bunu da söylemek istedim. 10'ar tane zincir çekiyoruz. Şu an sayamadım. 2 tane daha. Evet, 2 zincir çektikten sonra makasımı alıp hemen bitiriyorum. İpini de sonradan kaybedeyim. Şöyle hatta <laughs> görünmesin. Evet, bakın. Burası sıkı olan tarafı bana çok sıkı geldi. Bu tarafı da birer tane atlattım. Şöyle gerçi açıldığında toparlama yapıyor zaten. Yine sık tarafı biraz daha sık. Artık siz hangisini beğenir, hoşunuza giderse isterseniz birer tane atlatın, isterseniz de atlatmadan da yapabilirsiniz. Bu şekilde çok güzel rengarenk şıkır şıkır bir tokamız oldu. Bugün anlatacaklarım bu kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.